Çıkardı.
Hı hı.
Birinci golü attı, müthiş. Üçüncü golün başlangıcını yaptı.
Tabii.
Ancak ve ancak futbol sadece hücum, tek taraflı bir oyun değil. Hücumla açıklayamıyoruz. Bir de bunun savunma tarafı var. Ve rakip topu aldığında e, Fenerbahçe orta sahası nasıl davranacak? Esas önemli olan konu bu.
Doğru.
Yani Beşiktaş hücum yaptığında e, Ozan, Sosa, Gustavo üçlüsü ya tek tek bu isimler Mert Hakan'ın önünde şu anda. Öyle söyleyeyim. Yani hücum olarak baktığımızda evet olabilir mi? Olabilir. Ancak işin savunma yönünü e, düşündüğümüzde ben burada Ozan'ın olacağını düşünüyorum. Çünkü Ozan gerçekten ileriye iyi baskı yapıyor. Geriye geliyor dinamo gibi ve herhalde şu anda kariyerinin de Alanya'yı da hatırlıyoruz ama kariyerin herhalde en iyi dönemi. Net en iyi, en olgun dönemi. Böyle bir maçta e, ben Ozan'ı bekliyorum. Mert Hakan'ı daha çok alternatif oyuncu olarak ya da hamle oyuncusu, alternatif hamle oyuncusu olarak e, düşünüyorum. Bir de şu var. Ozan, Gustavo, Sosa bir maç ritmi var. Mert Hakan daha ilk kez bir ilk on bire çıktı ve o maç ritmini de yakalayamadığı için tek tek bu isimlerin de gerisinde. Yani bu maç üç hafta sonra olsa belki Mert Hakan diyebilirdik. dört hafta sonra diyebilirdik. Perotti, Pelkas, Cisse onlar zaten e, belli. Benim tek e, opsiyonum Mert Hakan yerine Ozan olur burada.
Mert Hakan yerine Ozan. Ee, diğerleri beklediğim şekilde. Peki Beşiktaş'ın da on birinde bir muhtemelini ekrana getirelim. Onun üzerinden bir şey soracağım. Sağ tarafta Rozier, Ghezzal. Ee, Beşiktaş'ın sağ tarafında.
Hücum yönü güçlü.
Ama Fenerbahçe'nin sol tarafı da hücum yönü çok güçlü olan oyuncular. Caner, Perotti. Yani Perotti mesela zaten ben bilmiyorum öyle bir durum var mı ama kendisinden takım savunmasında büyük bir katkı beklendiği görüşünde değilim Perotti'den.
E zaten yani istediği kadar uğraşsa da Perotti'nin ana görevi hücumda fark yaratmak. Antalya maçında olduğu gibi penaltıyı aldığı ve yaptırdığı gibi.
O eforunu savunma anlamında harcamasını istediğini düşünmüyorum Erol Hoca'nın.
Şimdi Veli güzel bir noktadasın.
Caner'le Perotti çok fazla hücumda oynayacağı için, genel yapıları böyle olduğu için söylüyorum ki hani e, bağlasan durmayacak oyuncular yani anlam.
Evet.
Yani Caner özellikle mesela hani kolay değil. Yapar tabii ki verilen görevi ama çok fazla ofansif oynayan bir oyuncu ve en büyük artısı da bu zaten bir sol bek olarak Caner'in. Karşısındaki Rozier ve Ghezzal bu durumda tabii ki onların da savunma anlamında biraz zafiyeti var baktığımız zaman ama e, boşluk da bulabilirler mesela o açıdan baktığımız zaman.
Hı hı. Burada şöyle bir durum var. Ee, Perotti ilk on bire çıktığında Gençler Birliği maçının arkasında Novak vardı.
Evet.
Şimdi ilk kez bir anlamda Perotti ile Caner e, ilk on bir için söylüyorum. Önlü arkalı oynama durumlarından bahsediyoruz. Dolayısıyla bu senin bahsettiğin risk Ortada ve Erol Hoca da bunu görüyor. Ama şunu da biliyorum. Erol Hoca için en önemli öncelik gol yememek. Ya burada hoca defansif oynatıyor anlamı değil. Gol yediği zaman çok sinirleniyor, çıldırıyor falan diyorlar yani.
Hmm.
Hani bayağı bu konuda hassas hoca gol yememe konusunda. Yani gol yiyebilir tabii her takım ama e, bu konuda e, çok ciddi mesai harcıyor. Dolayısıyla evet yani dolayısıyla e, o bölgede Perotti ve Caner önlü arkalı oynasa da biz öyle bekliyoruz.
Basit yemeyeceksin en azından.
Mutlaka bir şekilde e, orayı çözecektir savunma anlamında ya da bir planı vardır. Yani orasının yumuşak e, karın olmasını e, izin vermez, istemez.
Gustavo'yu sık sık bence o tarafta kademeye girecek oyuncu olarak tercih edebilir gibi geliyor bana.
İşte şimdi burada da şu ortaya çıkıyor. Hani dedik ya Ozan savunmayı mesela sana da soruyorum. Ozan mı Mert Hakan mı savunmada daha iyidir? Ozan daha iyidir.
Ozan daha iyidir.
Gustavo mu e, Mert Hakan mı Gustavo?
Gustavo tabii.
Sosa mı e, Mert Hakan mı?
Sosa.
Şimdi burada işte bahsettiğimiz o detay. Yani Caner de çıktığında ileriye savunma özelliği olan bir orta saha oyuncusu onu görüp gerekli kademeye girebilecek refleksi vermek durumunda. E, o konuda evet bir e, handikap oluşturabilir. Tabii savunma için söylüyorum ama hücumda da ayrıca bir zenginlik katar. E, Caner'in de sadece şimdi orta yapıyor diye eleştiriliyor ya. Caner'in de farklı e, opsiyonları olur Perotti ile. Alır, verir, ikiye bir yapar, tekrar gelir, tekrar Perotti'ye verir, Perotti içe kat eder falan. Şimdi Perotti ile oynamanın da ayrı bir lüksü var Caner için hücumda. Çünkü ikisi de iyi yetenekli oyuncular. Ama Ghezzal benim son dönemde çok kaliteli bir oyuncu. Son maçta gösterdi. Çok son maçlarda gösteriyor. İyi bir isim. Rozier de mücadeleci, sert. Hatta biraz Caner'e de benzetiyorum onu.
Ofansa çıkmayı seven bir oyuncu da.
Evet. Bir de sert, agresif yani.
Evet.
İkisi de böyle sertliği, agresifliği seviyor. Ama genel anlamda Fenerbahçe'nin on biri bence bir isim dışında üç aşağı beş yukarı belli.
Bir de az önce bahsettiğim konu, ben e, Erol Hoca'nın Perotti'den sesli düşünüyorum sadece. Hani gel takım savunmasına katkıda bulun, sık sık geri gel. E, rakip karşılamada tabii ki de zaten vazifeniz gereği orta çizgiye kadar gelmek zorundasınız. O kadar da değil yani. Offside'de bekleyecek haliniz yok. O ayrı bir konu ama hani çok fazla geriye gelip rakip karşılayıp top kesme, rakipten top kapma kısımlarını o eforunu orada harcamasını isteyeceği kanaatinde değilim. Geçen hafta en azından öyleydi. Bundan sonra öyle devam edeceği kanaatindeyim. Eğer bunu isterse Perotti'den, ben Perotti'nin veriminin düşeceği kanaatindeyim. Tıpkı Trabzonspor'da geçen hafta Abdullah Hoca'nın Nwakaeme'den istediği